Bir güzel balık ama.
Evet evet, güzele benziyor. Benziyor değil, güzel balık. Oo, bu tarafımızda balık var.
Murat abi.
Canım abi.
Bu ne be abi?
Güzel güzel, devam et devam et devam et. Sar abi sar abi. Sar abi. Sar abi. Sar. Kapatıyor değil mi? Oo, güzel güzel balık bu.
Attı be. İyi mi abi?
Güzel balık, güzel balık.
Tamam abi.
Güzel balık. Güzel güzel. Gayet güzel. Gayet şık bir balık. Gayet güzel abi.
Hadi inşallah.
Murat Kaptan farkıyla böyle.
Murat Kaptan ustamız. Oo Murat abi bu ne be? Göremiyorum.
Levreğin güzeli işte. Kaldır abi kaldır. Levreğin güzeli, levrek bu işte. Dur abi sen devam et abi. Sen sar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş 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 yavaş.
Subhanallah.
Yavaş.
Murat Başkan. <laughs>
Ulan.
Hadi. Oh maşallah be.
Haydi bakalım rast gelsin.
Oh maşallah be.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Çok şükür be.
Haydi bakalım.
Çok şükür be. Eyvah be, bu ne be?
Haydi bakalım. Bu kuzucuk.
Abi bu balık mı bu?
Bu kuzucuk abicim. Hadi bakalım.
Eyvah.
Hadi temizle bakalım. Haydi bakalım.
Haydi. Oh yavrum benim be. Evladım benim be. Evladım benim maşallah be. Murat abi bu dört kilo var mı?
Tartarız.
<laughs> Ey maşallah be.
Tartımız var. Oh be, içim rahatladı.
Vallahi maşallah be.
İçim rahatladı.
Ah hayvanım benim. Grip nerede?
İçim rahatladı, içim.
Dur abi.
Oh.
Murat abi sen bu işi biliyorsun ha.
Abi.
Vallahi sen bu işi biliyorsun. Al abi. Video başladı. Evet arkadaşlar.
Kırmızı yanıyor başladı mı?
İzmir Körfezi
Kırmızı da başlıyor mu? Şu an başlıyor.
başladı şu anda abi. İzmir Körfezi.
Evet, güzel bir av.
Şöyle bir levreğimiz var. Yaklaşık dört kilo.
Çok güzel bir av.
Murat Kaptan farkıyla paşamızı aldık.
Çok güzel bir av. Haydi bakalım rast, haydi rast gelsin.
Çok şükür sırtımızdan aldık. Çok güzel, çok güzel balık maşallah. Allah'a bir şükürler olsun.
Çok güzel bir balık.
Subhanallah.
Çok güzel bir balık.
Selamlar, saygılar arkadaşlar.
Rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Al.
Murat abi ne yaptın sen ya?
Ha? Kafana yok.